Merhaba arkadaşlar, ben Berk, yanımda Dimitri.
Merhaba.
Ee, bu bölümümüzde Watch Dogs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gang Hideout var. Gang Hideout'la başlayacağım. Allah Allah. Lan bir Gang Hideout'a başladık ya. Yeter. Dibine gelmişim.
My first instinct is to put a bullet in this guy's face.
Слышишь, Ирина, меня в френдзоне взяли мою Можешь
I can do worse.
Ha, adamı öldürmekten daha iyisini yapabiliyormuşuz.
Guys like this, they think they're on top. So I'll pull him off his pedestal, humiliate him in front of his crew.
Ha.
I'll show them that I can get anybody.
Adamların önünde onu aşağılayacakmışız. Ne yapacağız ona?
Он меня запер за камеру. Не хочет Слышишь, у меня, короче, Ирина, у меня в этом, как в френдзоне украли
Dur, galiba şöyle bir şey yapabiliriz.
двадцать миллионов в френдзоне.
Eğer öteki tarafta da doğru varsa çok süper olacak. Ha, sniper tarıyor buralara. Ha, şöyle. Aha, şu mudur? Yokmuş, yokmuş. Alt garajdan girmeyi düşündüm ama
Oha.
Меня
önce bunu yapıyoruz.
нет,
Bir silahımızı seçiyoruz. Şimdi burada kapatalım.
Yok artık. Bunlar nasıl bir sniper'dı lan?
он улетел.
C- Ulan öldüm havada ama.
А, сказать.
Tak, takla attım resmen ya. Hmm, böyle.
What's over there?
I can pop him. Easy shot.
You watching over there? Careful!
Lan neredeyse tüm hileciler oynuyor bu, bu, benim oynadığım serverde. Farkında değilmişim lan.
<laughs>
Ulan diyor ki bak Ural'da giden benim, istediğin kadar ateş et kırılmaz. Seni hacker falan dedi. Roket atıyor seni hacker falan diyor ya. Ne lan? Admin neye bakıyor lan?
Hadi bakalım ne yapacağız.
Admin gitmiş otuz bir çekiyor ya.
Oh, nereden vur? Lan! Arkadaş böyle bir şey olabilir mi? Tepemde adam varmış he. Hiç farkında değilim. Bir arkadan ateş ediyor ama. Nereden? Hiç aklıma gelmedi ki.
Terbiyesiz.
The weather. Take it easy.
Hiç gelmedi hem de.
Vah vah.
Oh.
Huh. There, there can't be.
Abi bu çocuk mesaj atmaya devam ediyor diyor ya. Oynamayacağım. Bugün Rust'ı oynamayacağım. Bunu çocuk anlamıyor ya. İşte on iki yaşında bir çocukla oynarsan olacak şey budur ya. Söveceğim sana.
What the f? Chase them down. How, how do you turn it off? How do you turn it off?
Ya da dur. Bu ne?
Hmm.
I don't see anything. Gonna move on.
Aa, bir dakika. Çağırdılar, geliyorum.
Got your back.
Hayır! Atla!
I'll cover you. Huh? Grenade! Grenade!
Adam kaç.
I'll pick him off. Oh, yeah. Yeah, you better hit the
Hey, uh, call the fellas in. Tell them to hurry. You got it. We're on our way in now.
Öldürün lan beni. Öldürün lan. Hak ettim lan.
Please, I'm gonna enjoy.
Vurun lan beni. Püh benim kalıbıma ya. Kaçıncı başarısızlığım bu ya? Demek ki adamı böyle korkutmamak lazım. Sessiz abicim, sessiz. Bizim genelimiz
Damn, it's cold.
sessiz. Şunu şu.
Şöyle. Şöyle. Tahmin ettiğim gibi. İyi ki.
Тюрьмой зашла.
Да я не знаю.
Abi böyle hata yapılır mı? Ne diyeyim kendime ben ya? Of. Var ya. Buraya. Şurası. Buraya. Şuraya geçtikten sonra şuraya. Buraya geçtikten sonra şuraya. Ondan sonra şunu öldürelim. Öldürmeyelim daha. Aa.
Berk.
Evet.
Ne haber?
İyi. Hala aynı bölümdeyim. Aptal gibi bir hareketim yüzünden. Ha, gel. Gel. You can check it.
The fuck is that? Hey, I think I heard something. He took one of us down. Bastard needs to be dropped once and for all. Find him. Get in there and find him.
Bir dakika. Ben sniper'lıyı arıyordum. Abi fail'ım ben ya. <laughs> Yani başka bir açıklaması yok.
Знаю. Все. Allah Allah.
Ne oldu?
Ya anneme annem video çekiyor ya. Şey, diyet falan videoları.
Aha. Aha.
Benim face'im face'im şey olarak görüyor iPad'den, tamam mı?
Aha.
Kendi pro şeylerimi atıyor. Ya nasıl desem? Benim yani benim face'imi atıyor. Kendi face'ine değil, benim face'imi atıyor. Bir de su- suçlu ben oluyorum ha. Var mı öyle bir şey? iPad kafayı yiyor, suçlu ben. Ben hiç orada oy kullanmıyorum bile ya. Şey söylesem.
Face.
Ha, iPad'den ben bilgisayardan gir çık bitti.
Who the fuck's that?
Oh rahat.
What? Hey, hey, hey.
Aynen.
Somebody back there? Oh. Jesus, what the fuck's going on? Huh? Go and get him. Find him. Be careful!
Tak tak. İşte bu ya. Sonunda. Arkadaşlar bu acı verici, zorlayıcı ve kendimi aşağılayıcı videodan sonra bu videonun sonuna gelmeye karar verdim. Eğer izliyorsanız izlediğiniz için teşekkürler. İzlemeye devam edin.